Sabah saatlerinde bugün dış ticaret endeksleri, dış ticaret rakamları açıklandı. İlginç görüşler var, ilginç rakamlar var. TÜİK açıkladı bildiğimiz gibi bu sabah saat 10'da. Onu biraz değerlendirelim istedim. Şöyle ki, ilk defa gördüm, ben de şaşırdım tabii tartışmaya konu olan rakamları. Dış ticaret endekslerini veren TÜİK rakamlar üzerinde pek söylem gereği duymadı gibi. Yani genel olarak 2019 Ocak ayı rakamları geldi uluslararası ticarette ama hani milyar dolar olarak ne kadar ihraç ettik, ne kadar ithal ettik ilk ana sayfada, ilk haber bülteninde gözükmedi. Tahminimiz bunun 13-14 milyar dolar civarında olduğu ihracatımızın ama endekslerde bir gariplik var orada. Özellikle endeksleri bildiğimiz gibi dış ticarette TÜİK ikiye ayırıyor. Aynen bizim yaptığımız gibi. Bir tanesi bunun miktar endeksi, diğeri değer endeksi. İlginç rakamlar var. Aslında tam da ekonomik çalkantıya özgü rakamlar. Pek de şaşırmadık ama sonucu itibariyle önemli olan rakamlar. Örneğin diyor ki rakamlarda ya da endekslerde geçen yılın aynı dönemine göre, yani 2018 Ocak ayına göre 2019 Ocak ayında ihracat değer endeksi %5.5 azaldı ya da 5,5 azaldı. Buna rağmen miktar endeksimiz %11'den fazla arttı. Garip olan burası aslında. Ne demek hemen açıklayalım. %5'den fazla bir değer azalışı varsa ihraç ettiğimiz ürünlerde ve miktar olarak %12'lere varan bir artış varsa bu açıkçası başkasına çalışıyoruz, ucuza satıyoruz, ihracatımız artıyor, seviniyoruz, çok yoruluyoruz, maliyetimiz çok fazla, kafamız karışıyor, ne dediğimizi bilemiyoruz anlamına gelen bir rakamlar bütünü. Yani aslında Bhagavati'nin, Jagdish Bhagavati'nin deyimiyle fakirleştiren büyümenin ta kendisi. Ne demek fakirleştiren büyüme? Dış ticarette özellikle ticaret haddinin, yani ihracat fiyat indeksinin ithalat fiyat endeksine oranı olan dış ticaret haddinin giderek azalması sonucunda ihracatınız artıyorsa ya da artması için maliyete katlanıp miktar olarak daha fazla satıyorsanız aslında başkasına çalışıyorsunuz, parasal olarak daha kötüye gidiyorsunuz anlamına ya da göreceli olarak daha kötüye gidiyorsunuz anlamına geliyor. Bakanların açıklaması var tabii geçen aya özgü ihracatın bugün açıklanan rakamlarıyla ilgili. Öğrendiğimize göre ihracatımız artmış. Yine verilen rakamlara göre ihracatımız %6'dan fazla artmış diye övündük, sevindik. Bir bakıma böbürlendik de. Ama şu bir gerçek ki ihracat miktar endeksiniz %12 artıyor ve değer endeksi %5'lerden fazla düşüyorsa %6,5 oranındaki ihracat artışınız bizim ülkemiz için fazla değeri olmayan, sadece başkaları için çalıştığımız bir mekanizmaya, bir yönteme, bir çıkmaza dönüşüyor. Bunu açıklamak istedim. Çok teşekkürler.